Antepli gelin evine hoş geldiniz.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Vur davulcu vur. Klarnet de var.
Kıyı yakmasın.
İrem arkası sağlam. Ay çiçek açmış. Yaz mı gelecek?
Bir arkadaşın havası işte böyle söndü.
Böyle de patlattım ben seni.
Birlikte denizlere açılalım.
Kulaklarımızın pası silindi.
Aman dikkat edin.
Çek, yat, çöp, at.
Üzeri de mavi. Kendi de sabahtan beri mavi ekran verip duruyor. Sürekli bir loading.
Birlikte yüzük aldınız. Onun fiyatını soruyoruz.
Zor soru ama yani.
Parayı sen vermedin mi?
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.